Merhaba, bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl sunucuya girelim. Biraz oynadıktan sonra kendi sunucu geliyor diye biliyorum ama gelmiyor. Veya şu an kendim yapmıyorum bunu. Bak zaten video. Bakın Mr. K çekmiş. Onu izleyeceğim. Daha önce izlemiştim. Sadece size göstermek amaçlı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda Minecraft'ta oturumsuz nasıl server'a girildiğini göstereceğim. Yani sunucuya. Sunucu ekle diyorsunuz. Adını Mece Mece yaptım. IP adresi bak.
Ad fark etmiyor. Sunucu da fark etmiyor. Zaten şimdi az sonra da diyecek.
Ay, sunucu adresi play.brlns.net yazıyorsunuz. Bağlantı noktası öyle kalıyor.
Bu arada şimdi oynayınca yine giriyor. Ama farklı yapmış. Ben buraya kadar onun sayesinde öğrendim.
Sonra kaydet diyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. Ve bakın sunucuyu buldu. Bu arada bu sunucuya girmek için Wi-Fi bağlantınızın olması lazım. Sonra bakın şu kalem işaretine tıklıyorsunuz. Sonra bunu bakın kaldır
Size anlattığım gibi bunu yapmazsanız da olur. Daha doğrusu ben direkt oyna demiştim daha deminki seçenekte olmuştu ilk yaptığımda.
diyorsunuz. Ondan sonra da hemen arkadaşlara basıp orada sunucuya giriyorsunuz. Bakın kaldır dedim. Tamam dedim. Hemen arkadaşlara girdim ve orada eski sunucuya girdim. Ve şu an sunucuya giriyor. Kusura bakmayın, biraz geç giriyor.
Bende de aynısı olmuştu.
Girmek üzere. Ve girdi. Bakın bir sürü kişi var şu an sunucuda. Bu arada oturumsuz girdim farkındaysanız. Şu an sunucudayım. Bakın gördüğünüz gibi bir sürü kişi var.
Arkadaşlar bu oyunda sadece İngilizce kişi adları göre aldanmayın. Burada bayağı Türk de oynuyor bu oyunu. Oyunu oynarken sunucuya bayağı Türk de giriyor. Mesela ben 2, 3, 4, 5 kişiyle karşılaştım. 5-6 kişiyle. Hemen arkadaş ekledim. Şimdi ben hesap oluşturmuştum ondan.
Bu videom bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bu arada ben bu videoyu bilgilendirme amaçlı çektim. Yani beni izleyen varsa bu kanala like atsın. Ben buradaki amacı sadece bilgilendirmekti yani size. Neyse, hadi hoşça kalın, bay bay.